Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Launcher'a gelen yeni update'i oynayacağız. Yani 1.20 sürümünü şu anda 1. Snapshot 1.20 sürümünde şeydeyim. Snapshot Pre-1'dayım. Oha, harbiden çok güzel. Hemen göstereceğim. Bakın şuna bakın. Gel, bambu şeyleri gelmiş gerçekten. Öyle farklı şeyler de gelmiş yani artık. Restonda oha, bu ne? Oha, çok iyi. Ah. Bu ne? Ha, bambu. Tamam. Göster. Tamam. O tabela öyle tabela. İşlevsel bloklara bakalım. Yeni bir mesale gelmemiş. Ağlayan. Değişik. Neyse. Ha, bu arada ben yok neyse. <laughs> Aha, evet. En çok beklediklerimden birisi süslü çömlekti. Bunu çok bekliyordum ama şu anda süs vermediğimiz için süsü yok. Sonra ne var? Oğlum bu ne? Bir sürü şey gelmiş. Harika. Sonra aha, bunu da çok bekliyordum. Şu asıl tabelaları da. Başka ne var? Evet, ben de bunu çok merak ediyordum. Tamam. Buralara bakalım, doğa kısmına. Ah, tamam. Fidanı gelmiş kiraz ağacının. Sürahi bitkisi. Koklayıcı yumurtası. Bunlar işte yeni şeyler. Tamam. Renkli bloklarda herhalde bir şey yok yine yani. Klasik düz renkli. Tamam. Şimdi aletlere bakalım. Ateş topu sanki değilsiniz. Dur bir şey deneyeceğim. Yok neyse alayım. Yes. Tamam, ben bunu da çok bekliyordum. Fırça.
Onların üstü değişmiş. Neyse. Bakalım. Ne? Yeni bir müzik diski gelmiş. Ondan sonra deneriz. Burada normalde şeyler. Böyle değişmiş bu. Aa, Spectre Rock. Eskiden modsuz yoktu sanırım Spectre Rock. Tamam. Yiyecek ve içeceklerde yeni bir şey geldi mi? Yok, gelmemiş. Belki iksirler geldi. Ama şimdi onlarla uğraşmayalım. Bakalım buralara. Aha, evet. Yes. Bunları çok bekliyordum. Ben bunların hepsini şimdi atacağım su dışarıya. Bunların hepsini denemek istiyorum. Oğlum, en çok merak ettiklerimden birileri bunlardı. Ben bunları çok istiyordum. Bunları alacağım. Survival'da bunları almak bayağı bir zor olacak. Ama merak etmeyin, ben bunu Survival'da çekeceğim. Siz onun için hiç endişelenmeyin. Tamam. Girdik envantere. Şimdi şuraya bir tane şey alacağım. Demirci masası. Demirci masası. Sonra geliyorum. Bunları ben bir envanterime dizeyim. Tam 4 tane boşluk kalsın. Sonra zırhlar nerede? Heh, burada. Öyle bunlar. Oğlum, demirci masası ne için aldım? Tamam. Kalıntılarla sar beni. Ah! Karın içine gir. Ay, karın içine. Oğlum, ben niye hep karlı biyomda doğuyorum? Ha doğru, demirci masası gerekiyordu. Ben böyle akla ya. Bekle. Ben de daha yeni oynadığım için şimdi tam bilmiyorum. Nerede o? Onun demirci. Yani daha yeni girdim ben de. Aslında videolarını falan izledim nasıl bir şey olduğunu. Ama pek hatırlamıyorum. Girdim aynen. Bak şuraya demirci sablonunu ekleyeceğiz. Şey eklemek istiyorum. Ne eklesem? Bunu ekleyeceğim.
Ha doğru, oraya da mücevher ekleyeceğiz. Ben ne istiyorum bakalım. Şöyle burada değil. Neredeydi oğlum ya? Dur. Ha burada malzemeler. Mor istiyorum. Beyaz istiyorum. Da mavi olur. Şeyden de koyabiliriz. Yeşil alalım. Tamam. <laughs> Elmaslar. Tamam. Şimdi ben buraya bunu koyacaktım. Neydi? Ha, bunu. Bunu ve mor. Of. Çok güzel gözüktü. Bunu giydim. Dur, giyemedim. Niye giymiyorsun lan? Giymeyiz. Ha doğru, elimde. Tamam, bunu attım. Şimdi bunu aldım. Sonra onun altına bundan bir koyalım. Bu da mavi olsun. Ve pantolon olsun. Tamam. Sonra bunu alalım. Ayakkabı olsun istiyorum. Arkadaşlar, beyaz olsun. Tamam. Sonra kaskımızı koyalım. Bunu koyalım. Ve yeşili koyalım. Kaskımız da böyle bir şey. Evet. Şöyle F5'e basalım. Çok güzel gözüküyorum. Ben bunu bir zırh askılığına koysam. Dur, hatta koyacağım. Ve geldim buraya zırh. Dedim. Tamam arkadaşlar, şimdi bunları aldım. Koydum, koydum, koydum. Bunu da koydum.
Bunların doğru eline bir şey koyamıyoruz. Şöyle güzel gözüküyor çok yani. Ben bayağı beğendim arkadaşlar. Şimdi bir diğer merak ettiğim şeye de geçebiliriz. Zırh üstünde kalsın. Çok güzel gözüküyor. Şimdi şunları da bir silelim. Bunu nasıl siliyoruz lan? Ha doğru, direkt sonra basalım. Tamam. Ah, gitmedi. Heh. Tamam, şimdi bir diğer merak ettiğim şey ise hemen niye ben böyle yaptım? Şuradan geldim. Evet. Bunlar. Tam olarak bunlar. Ve bak. Ben sana ne istiyorum? Kırık kalp ve kalp alacağım. Güzel. Sonra ok istiyorum. De kılıç. Birkaç tane yapacağım için alıyorum. İskelet kafası. Dur ya. Ha doğru. Su kalpten bir tane daha. Tamam, oktan. Nerede ok? Bu da iskelet kafasından da. Şimdi kılıçla ne uygun olur? Ne bileyim. Kılıçla yok, kılıcı sildim ben. Creeper alacağım. Sonra ateşli bir tane bir şey var. Sonra olta ve dur, olta değil de ağaç ve şey olsun. Bu uluma çömlek parçası. Tamam. Tamam. Şimdi ya gelelim. Anlasın anlasın. Bunun adı ne? Göl çalısı. Tamam.
Şimdi hemen yapalım. Bunları koyduk. Aldım. Sonra bunları koyalım. Kalpli onarım aldım bakın. Sonra Creeper'la bunu. Sonra ağaçla. Bu arada arkadaşlar bunları nasıl dizdiğiniz hiç önemli değil. Ya da önemli <laughs> olabilir, ben bilmiyorum. Daha yeni oynadığım için. Daha açık bir alana koymak istiyorum ben bunları. Ya da direkt şuraya koyayım, evet. Bakın. Bakın. Burada kırık kalp. Burada şey birleşiniz. Sonra bunu da şuraya koyalım. Burada iskelet kafası ve ok. Yani ben uyumlu olduğu için gösteriyorum. Yani böyle yaptım. Kırık kalple birleşmiş kalp uyumlu. İskelet kafasıyla ok, yani yay ve ok uyumlu. Sonra bir de şey var. Şunları kırayım ha. Bu var. Burada creeper patlıyor, ateş oluyor gibi uyumlu bir şey yaptım. Şuraları koyalım. Çok kapalı alan yapıyor ya. Tamam. Sonra burada da şey var. İşte böyle bir tane ağaç var, bir de kurt var. İşte doğada hani kurt olur ya. Bir de doğada ağaç olur. Kurtlar ağaçların yanında da gezebilir. İşte onunla uyumlu bir şey yaptım. Daha çok bataklık ağacına benziyor. Ama normal ağaç da olabilir, neyse. İşte böyle ben bunları da çok beğendim. Ben bir kazma alacağım. Ya da almamın gerek yok. Bunlar da envanterimde kalsın. Çok güzel. Bir tane süslemeler yaptık. Bunları şunları şöyle koyayım da. Tamam. Sonra bir şey diğer merak ettiğim de geçebiliriz. Ama onları da Spectre Ok. Evet. Eskiden ben hiç Spectre Ok kullanamamıştım. Yani siz kullandınız mı bilmiyorum. Ama ben hiç Spectre Ok kullanamadım. O yüzden Spectre Ok'u denemek istiyorum. Yani biliyorum da ne işe yaradığını. Şimdi. Ama yine de bir <laughs> yine deneyeceğim. Direkt doğaya gir.
Oğlum yumurtalar nerede? Ah tamam, yum yazdım. Bunun bayağı uzun sürüyor. Şimdi ne çalışsam? Creeper ve magma. Niye bunları çağırıyorum bilmedim. Bilmiyorum. Oğlum. Ah. Aha tek attım. Gerçekten de gösteriyor. Bak mesela ben ta buraya gittim. Dur, etkisi mi geçti? Evet, etkisi geçti. Bir daha atayım. Tamam, ben ta buraya gittim. Bak, bakın gösteriyor yani. O yüzden saklambaçta yani mesela bir saklambaç oyunu oynuyorsunuz ve arkadaşınızı görmek istiyorsunuz. Arkadaşınız sizi arıyor. Ararken tam yanınızdan geçtiğinde veya uzaktayken nişan alabiliyorsanız ona Spectre Ok atın. O yanınıza yaklaştığınız gibi görüp görüp kaçabilirsiniz. Vallahi bence çok iyi bir fikir. Ama yani siz kendiniz halledersiniz. Şunu da öldüreyim bari. Lan. Taramalı tüfek. Sü. Tamam. Bu Spectre Ok'un ve senin envanterimde kalmasına gerek yok. Tamam. Sonra bir de diğer merak ettiğimiz şey ise evet, doğadan şöyle girelim, koklayıcı. Yani ben biliyorum da neyi seyredin ama <laughs> bu çok uzun süreceği için, yani bayağı uzun sürecek bu. Onun yerine ben bir şey daha merak ediyorum. Bekle, nerede orası ya? Heh, fırça. Fırça. Evet. Biraz uzun yolculuk yapacağım için.
Arkadaşlar şöyle arkadaşlar azıcık bekleyin. Tost ve yumurta. Şöyle gidelim. Oğlum. Ben nereye gideceğimi unuttum. Ha, denizlere doğru. Hayır, tost ve yumurta. Evet. Tamam. Tavada. Şöyle gidelim. Aa, bayağı uzattım bu sefer. Aha, deniz. Ama bana şey lazım. Sıcak okyanus yani. Sıcak okyanus değil de bu ne lan? What? <laughs> Oğlum böyle bir şey mi? Dur, sanki orada bug'da kalmış yok. Bana şey lazım. Nasıl diyeyim? Yani daha açık böyle doğal buzların olduğu soğuk deniz değil. Tamam. Şimdi batık gemi arayacağız. O yüzden bakalım. Evet, buralarda batık gemi çıkar mı yani? Ay, batık gemi arayacağız diyorum ya. Bekleyin. Direkt öyle yapmak yerine şöyle. Aha. <laughs> Süpeli kum lazım, evet. Oğlum direkt öyle arayacağımızda süpeli kumu direkt envanterden alalım. Tamam. Ne çıkıyor? Evet, bir şey çıkmıyor tabii ki de, survival'da değil. Aha. Dur birkaç tane koyayım da şuralardan. Tamam. Şimdi survival'a geçeceğim. Oğlum nereden geçiyoruz? Ya unuttum nereden geçeceğimizi. Ayarları bitti. Durun ya arkadaşlar.
Nereden Survivor? Neyse. Aferin. Aha. Yanlışlıkla bunu aldım. Evet arkadaşlar, size direkt anlatayım isterseniz. Ve bunları survival'dayken kırınca içinden bir şey çıkıyor. Ya şey çıkıyor. Hani bir tane yumurta göstermiştim ya. Ya ondan çıkıyor. Ya da böyle zümrüt ve çapa veya başka bir şey. Yani su çömleklerde süslediğimiz şey. Onlardan çıkıyor. Onu kazınca da kum oldu. Evet. Niye fırçayla bunları kazıyoruz anlamadım ben o yüzden. Neyse. Şimdi bir diğer merak ettiğim şey ise ayarlanmış sculk sensörü. Bunun hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Şimdi redstone blokları kısmındayız. Bunun hakkında gerçekten hiçbir şey bilmiyorum. Bekle, bir şey deneyeceğim. Saltar alacağım. Aa, durun. Evet. Hey, bakın. Mesela sensör. Dur, sensör tamam. Sculk sensörü ve ayarlanmış sen. Tamam. Sculk ve ha. Ha ya. Aynı. Ay, anlamadım ben bunu. Anlamadım. Bunlar redstone'la bir sistem, bir şey mi yapacağız? Tamam. Ya şöyle şeyler yapacağım. Oğlum zombi ne yapıyorsun sen? Yürü git.
Çukura düş. Düş lan. Heh, adam mı böyle? Şimdi hareket etme, seni döverim. Bekleyin. Yine bundan 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Sonra 1, 2, 3. 2, 3. Çok eğlenceli bunları görmek. Yok arkadaşlar, ben bu ayarlanmışları anlamadım. Ne yapıyorlar diye. Yani <laughs> bakalım başka bir şey var mı? Bir de ben şeyleri de çok bekliyordum. Evet, bu kiraz ağacı şeylerini, malzemelerini ve bambuları çok bekliyordum. Bedrock'ta onun bir denemesi vardı. Arkadaşımla girmiştim. Yani bambular gözüküyordu. Yani bambu vardı. Ya onun dışında basarımlarımıza bir bakalım. Basarımlara da yeni şeyler geldi mesela. Bunları almışsın. <laughs> Şu anlık bunlar var sadece. Sonra bakın burada böyle. Evet. Bu var. Özgün tarzı. Bundan kaç tane? 8 tane toplamamız gerek. Bir çömlek parçaları. Neyse. İşte böyle ne? Bir balon mu? Bir kuş mu? Dürbünle bir papağana bakın. Dürbünle bir gasta bakın. Çok gereksiz basarımlar ama tüm biyomları keşfedin. Tozlaşmış. Ha bunlar yeni basarım. Kararsızlaştırıcı kullanarak yontulmuş kitapların güç sinirini hiç şey anlamadım. Yanında bir canlı öldürün.
Tamam. Bunlar var zaten. Bu ne? Ha, canavar avcısı bu ne? Canavarlandı. Her canavardan en az bir tane öldü. Bu zormuş. Evet, bu da ilginç kokuyor. Basarımı. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoya 5 like gelirse, bakın 5 diyorum, 5 like gelirse bu videoya survival çekeceğim. Yani 1.20'de survival çekeceğim. Ve o neyse, sonra anlatırım. Siz de bunlarla oynamak istiyorsanız Bedrock'ta bunlar yok. Sadece Launcher'da. Sanırım sadece Snapshot 1.20 Pre 1'de oluyor. Veya Pre 2 veya son sürümde de oluyor olabilir, ben bilmiyorum. Ben Pre 1'e girdim. Yani bakın, en merak ettiklerimden, yani bunları merak etmiştim ben, böyle şeyleri. Bunları nasıl şekil yapıyoruz falan. Bir de zırhları da çok merak ettim. Siz de beğenmişsinizdir kesinlikle. Bakın şu güzelliği ya. Yani ben karakterimi değiştireceğim. Neyse, kanala abone ol, videoya da like atmayı unutmayın. Sizler için videoları araştırıp buluyorum nasıl yapacağımızı, şeyler yapacağımızı falan filan. <sighs> Ve bay bay.